Esenlikler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü siz hangi sırayla izlersiniz bilmiyorum ama bu videodan hemen önce Saka ve Simon'ın yorum videosunu çektim ve video çekmek benim gerçekten enerjimi yükseltiyormuş. Bunu şu an anladım. Evet, bu kadar video çektikten sonra anladım bunu. Ama bunlar önemli değil. Biliyorsunuz iki haftadır görüşemiyorduk. Çünkü öncelikle sınavım vardı. Sınavdan hemen sonra da stresimi atmak için tatile gittim. Ve soranlarınız vardı. O yüzden teşekkür ederim. Sınavım iyi geçti. Geçtim yani sınavda. O yüzden mutluyum. Her neyse, çok fazla kişisel detay verdim. Bunları izlemekten belki de hoşlanmıyorsunuzdur, bilmiyorum. O yüzden daha fazla uzatmadan Haziran ayında ne okudum ona bakacağız. Öncelikle şunu söylemem lazım. Az önce de bahsettiğim sebeplerle Haziran ayında çok fazla kitap okuyamadım. O yüzden Temmuz'da bunu telafi edebilmeyi umuyorum. Çünkü Haziran ayında sadece beş kitap okudum. Evet. Neyse, canımız sağ olsun. Yine kötü bir sayı değil bence. Bir tane P D F okudum, iki tane İngilizce kitap okudum, bir tane çocuk kitabı okudum. Bir tane de çok şükür normal bir kitap okudum. Gerçekten çorba gibi bir aydı benim için. Ama keyifliydi yani, güzeldi, stresimi attım. Çok da lafı uzatmayayım, başlayayım. Öncelikle şunları bir aradan çıkartalım. <laughs> İngilizce kitaplarım. Girdiğim sınav İngilizce sınavıydı zaten. O yüzden bayramda falan böyle ders çalışmadığımda kendimi kötü hissetmemek, vicdan azabı çekmemek için bunları okudum. Birisi Alice Harikalar Diyarı'nda. Çok güzeldi bu arada. Ben bunun Türkçesini hiç okumamıştım hayatımda. Çok küçükken de filmini izlemiştim. C D'sini izlemiştim hatta, yani C D'si var bende. Oradan hesap edin. O yüzden bunu okumak kendimi çok iyi hissettirdi bana. Çok eğlendim. Ve eğer İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız Black Cat yayınlarının ben kitaplarını çok beğendim. Bir de interaktif olduğu için, içinde soruları falan olduğu için şöyle çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir de çok eğlenceliydi. Gerçekten resimleri falan çok tatlıydı bence. Çok keyifli bir kitaptı. on üzerinden yedi veriyorum. <laughs> Bunları puanlama yapmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama neyse. İkinci olarak da Supernatural hikayeleri. Ee, bunu nasıl çevireceğimi bilemediğim için direkt böyle söyledim. Bunu okumak gerçekten çok keyifliydi. Bunun bir kısmını okumadım. Edgar Allan Poe ismi böyle mi telaffuz ediliyor bilmiyorum bu arada ama onun hikayelerini okumadım çünkü onun bende İş Bankası yayınlarından bir kitabı var direkt. Spoiler yememek için <laughs> o kısmı atladım. Ama bu da çok güzeldi gerçekten, çok eğlenceliydi. Ama ben bunları ikinci el aldım bu arada. Bunu yedinci sınıf bir çocuk okuyacakmış. Bence okumamalı. İnşallah okumamıştır. Neyse, çok gereksiz bir detaydı bu. Bu da çok güzeldi. Buna da on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Ve gerçekten eğer İngilizcenizi geliştirmek ya da unutmamak istiyorsanız tavsiye ederim. Ben de bir tane daha var. İki Şehrin Hikayesi. Yazında onu okuyacağım ki unutmayayım. Zaten sene içinde İngilizce derslerim olduğu için unutmuyorum ama yazın unutabilirim diye korkuyorum. Neyse, şimdi çocuk kitabımla devam ediyoruz. Bu benim çocukluğumun ilk kitaplarından biriydi muhtemelen. Hatta baskı yılına bir bakayım. iki bin on iki baskıymış. Yani gerçekten okuduğum ilk kitaplardan biri falan. Ben bunun üç kitaplık bir seriydi bu. İkinci ve üçüncü kitabını almaları için aileme resmen yalvarmıştım ama bulamadık. Bunu da marketten almıştık zaten. Hatta bu kitabı okumaya başlamadan önce gittim baktım internetten ikinci el olarak alsam mı falan diye ama kitabı okuduktan sonra vazgeçtim. Bu kitaba puanım on üzerinden üç.
Neden? Çocukken gerçekten çok seviyordum ama şu an okuyunca o kadar saçma geldi ki. Bir kere alt metni çok kötü. Alt metnini beğenmedim yani. Böyle şey gibi geldi <laughs> bana. Gerçekten çocukların aklını bulandırıyormuş gibi falan geldi. Çocukken Allah'tan etkilenmemişim bundan. Ama şu anki düşüncelerime ters şeyler vardı içinde. İkinci olarak da üslup olarak bir çocuğa asla uygun değil ya. Böyle markalardan falan bahsediyor sürekli. Çok alakasız. Bir konu takibi yok. Yani sanki böyle dikkat dağınıklığı problemi yaşayan birisi bu kitabı yazmış ve sonra hiç editlememiş gibi. Çok dağınık bir konusu var. Çocukken bunu niye bu kadar çok seviyordum bilmiyorum. Benim çocukken çok fazla çocuk kitabı okumaya iznim yoktu. Yaşar Kemal'in ince kitaplarını falan okuyabiliyordum yani ben. <laughs> Biraz edebiyat konusunda baskıcı bir ailem varmış demek ki. Neyse, o yüzden herhalde bu kadar beğendim ama yok, bir çocuğa uygun olduğunu düşünmüyorum bunun. O yüzden tavsiye etmiyorum. Zaten tavsiye edecek bir şey yok yani, baskısı yok artık da. Öyle söyleyeyim dedim yani. Işık değişiminden anlayabileceğiniz üzere videonun bu kısmını sonradan çekiyorum. Çünkü bir kitabı göstermeyi unutmuşum. Yani ben bu ay aslında altı kitap okumuşum. O son kitabımızda Mahkeme Kapısı. En son bunu okuduğum için herhalde bahsetmeyi unuttum. Kitabımız Mahkeme Kapısı, biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu kitabın ben baskısını çok beğendim. Neden çok beğendim? Çünkü hemen şöyle bir açayım, bir sayfa örnek göstereyim. Bunu zaten galiba Haziran'da okuyacaklarım videosuna bakmıştık. Fakat ben bunu yanlış yorumlamışım galiba. Ne dediğimi de hatırlamıyorum da. <laughs> Neyse, çok önemli değil. Şimdi bu kitap Sait Faik'in mahkemelerde duruşmaları izlemeye gitmesi ve onları da öyküleştirmesi üzerine bir kitap. Aslında öyküleştirmiyor da bu arada. Yani içine bir kurgu eklemiyor. Sadece gördüklerini, duyduklarını yazıyor. Üzerine de kendisi yorumunu yapıyor. Bu konu hakkında şöyle şöyle hissettim diye. Bu kitap, yani bu öyküler tefrika halinde gazetede yayınlandığı için, ya da dergi ama galiba gazete. Öyle anlıyorum buradan. Evet, Akşam Postası. <laughs> Bu şekilde yayınlandığı için orijinal hallerini de kitabın içine koymuşlar. Bu çok hoşuma gitti benim. Zaten Sait Faik'in genellikle kitaplarında böyle büyük puntolar kullanılıyor. O yüzden okuması çok kolay. Zaten çok fazla da böyle şey olduğu için normalde kitap yüz altmış beş sayfaymış ama yani bir oturuşta iki saatte falan okuyabilirsiniz aslında. Ben normalde Sait Faik'i okurken biraz yoruluyorum açıkçası. Daha önceki ay okumaları videosunda da söylemiştim. Mesela Medar Manşet Motoru'nu veya okuduğum diğer kitap neydi? Mahalle Kahvesi. Mesela Mahalle Kahvesi'ni daha kolay okumuştum. Bunu çok çok daha kolay okudum. Zaten burada pek de bir öykü yok. Dediğim gibi anlattığım şekilde yazılmış. Ama benim çok hoşuma gitti. Çünkü neredeyse yüz yıl, yani seksen yıl falan önceki duruşmaları okuma fırsatımız oluyor. Bu yüzden hoşuma gitti. Çünkü günümüzde davalar bu şekilde görülmüyor. Bu şekilde olaylar davalara konu olmuyor. Ya da hırsızlıklar mesela daha farklı bir şekilde yaşanıyor. Çünkü o zamanlar kıyafet çalmak çok büyük bir şey. Mesela şu an kimse kimsenin evinden kıyafet çalmıyor. Çalsa bile kimse bunun için dava açmıyor. O yüzden hoşuma gitti çünkü benim için böyle tarihe tanık olmak gibi bir şeydi bu. Aslında çok tarihle alakalı bir şey de yok da. Kendimi anlatabildiğimi düşünüyorum bu kitabı sevmem konusunda ve tavsiye ederim. Sait Faik okumayı seviyor musunuz, üslubunu beğeniyor musunuz bilmiyorum. Beğenmiyorsanız bile bence bu kitabını beğenirsiniz. Ben Mahalle Kahvesi'ni de zaten sevmiştim bu arada. Yani bence güzel bir öykücü. Roman yazmayı başarabildiğini düşünmüyorum ama öyküleri güzel yazıyor bence. O yüzden bunu da gayet güzel yazmış. Belki de en beğendiğim, şu zamana kadar en beğendiğim Sait Faik kitabı olabilir bu. O yüzden on üzerinden yedi buçuk veriyorum buna da.
Şimdi siz videonun geri kalanını izleyebilirsiniz. Daha sonra Tablo Gezginlerini okudum. Onu P D F olarak okuduğum için elimde tutamayacağım. Zaten tutmak istemiyorum. Kollarım ağrıdı. Neyse, bu gereksiz detaydan sonra yorumuma geçeyim. Ben bu Türk yazarların, özellikle yeni Türk yazarların, böyle genç kadınların bu tarz konular denemesini çok seviyorum. Böyle farklı, fantastik, bilim kurgu tarzı konuları çok beğeniyorum. Tablo Gezginleri de fantastik bir kitaptı. Kitabımız tablo koleksiyoncusu bir hanımefendinin eşinin kaybolmasının üzerinden başlayan bir hikaye. Bir ay önce okuduğum için çok hatırlayamıyorum isimleri, kusura bakmayın. Sonrasında tabloların içine girebildiğini fark ediyor. Bunlar spoiler değil zaten. Bu ana konu. Devamını söylemeyeceğim zaten. Zaten bu kitap eski bir kitap olduğu için muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur ama bilmiyorsanız diye bir söyleyeyim dedim. Bu arada kitap çıkalı bayağı bir yıl olmuş. Kaç yıl olduğunu hatırlamıyorum ama ikinci kitap henüz çıkmamış fakat hazırlanıyor şu an, yakınlarda yayınlanacak diye biliyorum. İkinci kitabını da okuyacağım ama kitabı satın alacak mıyım? Hayır. Neden? Öncelikle üslubunu beğenmedim maalesef. Yani biraz böyle acemice geldi bana. İkinci kitapta bunu düzelteceğini düşünüyorum bu arada. Çünkü arada bayağı bir yıl farkı var. Muhtemelen şu an kalemini geliştirmiştir yazar. Ama dediğim gibi ya gerçekten konusu o kadar orijinal ve o kadar hoşuma gitti ki. Mesela bir tane tabloya girdikten sonra orada yaşadığı şeyler falan çok hoşuma gitti. Ama spoiler olmasın diye söylemeyeceğim. Muhtemelen kitabı okursanız eğer ya da okuduysanız tahmin edebilirsiniz. Böyle şey gibi oldu. Mesaj veriyor gibi oldu. Her neyse. Kitabın konusunu gerçekten beğendim. Ama karakterleri beğendim mi? Hayır. Üç ana karakterimiz var zaten. Ben üçünü de beğenmedim. Üçünü de sevmedim. Üçünü de benimseyemedim. Bir de şey, ya altyapısı biraz temelsiz geldi bana. Yani tablolara girebiliyorlar tamam ama oldum. Muhtemelen bu da yine ikinci kitapta çözülecek bir şeydir ama ben her şeyin ikinci kitaba bırakılmasından pek hoşlanmıyorum. Yani bazı şeyleri bana birinci kitapta ver ki ben ikincisini okumak isteyeyim bence. Ama yine de sonu çok heyecanlı bittiği için gayet okey yani. Ben şu an ikinci kitabı okumak istiyorum. Dediğim gibi muhtemelen biraz acemiliğe gelmiş. O yüzden çok da böyle kötü yorum yapmak istemiyorum. Yapmayacağım da. Ama bu tarz konular hep gerçekten yabancılarda olduğu için, işte hep İngilizceden çevrilen kitaplarda biz böyle şeyler okuyabildiğimiz için bizim ülkemizden birisinin böyle bir şey yazması gerçekten hoşuma gitti. O yüzden Tablo Gezginlerine de on üzerinden altı buçuk veriyorum. Bence biraz yetersizdi, temelsizdi ama canı sağ olsun. Ve son kitabımız Saka ve Sanrı. Videonun başında da söylediğim gibi zaten bunun hakkında, bu kitap hakkında detaylı bir yorum videom var. Daha detaylı yorumu merak ederseniz onu izleyebilirsiniz. Ben şimdi burada kısaca biraz bahsedeceğim. Öncelikle ana konusu şu şekilde. Bige Efil Saka isimli bir ana karakterimiz var. Evlendiği gün aslında evlenmeyi planladığı kişiyle değil başka birisiyle evlendiğini öğreniyor ve bu yüzden de Adana'dan kalkıp İstanbul'a gidiyor bu işi çözebilmek için ve hikayemiz de bu şekilde başlıyor. Neden başka biriyle evlendiğini, evlendiği kişinin kim olduğunu ve başına neler geldiğini okuyoruz. Ben belli ki Maral Atmaca'nın yazım dilini sevmiyorum. Pek hoşuma gitmedi yazım dili çünkü bana karakterler geçmedi. Yani gerçekten karakter olduğu bence çok belliydi. Özellikle bazı karakterler, mesela Kadem, çok yapmacık geldi. Yani muhtemelen komedi unsuru olsun diye eklenmiş ama bence komik değildi. Onun yerine Duha ve Karun daha komiklerdi. İkisinin ilişkisi daha komikti yani. Bige karakterini zaten hiç içselleştiremedim ve bunun onun travmatize olmuş bir insan olmasıyla ve bu yüzden dengesiz olmasıyla hiçbir alakası yok. Tamamen gerçeklikten uzak olmasıyla alakası var. Yani karakteri biraz böyle güçlü kadın ve ikonik olsun diye yazmış sanki yazar. O yüzden de pek hoşuma gitmedi açıkçası. Belki bunu ergenliğimin başlarında falan okusaydım çok beğenebilirdim. Gerçekten böyle vay güçlü kadın falan diyebilirdim ama şu an bana yapmacık geldi.
Bir de bu kitap bana sanki son yıllarda değil de böyle iki bin on dört iki bin on beş yıllarında yazılmış gibi geldi. Biraz böyle Wattpad'in o zamanlarını hatırlatıyor. Wattpad'de yayınlanıyor mu bilmiyorum bu arada. Ama üslup olarak ona benziyor. Konu da ona benziyor. Eğer bu kitabı bir komedi kitabı olarak yazsaymış, konusu bence buna çok müsaitmiş. Bir romantik komedi olarak çok güzel akıp gidebilirmiş. Yine iki kitap olabilirdi. Şu an galiba zaten ikiden fazla olacak. Kaç kitap olacak bilmiyorum ama iki kitap olabilirdi ki bence iki olmasına da gerek yok. Birazcık daha kalınlaştırıp tek bir kitapta bir romantik komedi olarak okunmaya çok uygun bir konusu ve karakterleri var bence. Ama bu şekilde yazılınca ya dram kitabı mı, komedi kitabı mı ne olduğu belli değil. Ben çünkü şeyden hoşlanmıyorum. Yani bir türü varsa o türe ait olsun o kitap. Burada hem komedi eklenmeye çalışılmış hem dram eklenmeye çalışılmış. Hoş olmamış bence. Ben pek beğenmedim. Ama tabii ki emeğe saygımız var. Yanlış anlaşılmasın. Bu şekilde. Benim bu ay okuduğum kitaplar bunlardı. Siz neler okudunuz? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarıma katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Onları da paylaşırsanız yine çok sevinirim. Dediğim gibi Saka ve Senra'nın detaylı yorumunu, ne düşündüğümü merak ediyorsanız, benimle aynı fikri paylaşıyorsanız izleyebilirsiniz. Bana kitap önermek isterseniz, ya bunu sevmediysen, şunu sevdiysen, bunu sevebilirsin tarzı falan bir öneriniz varsa benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben zaten yorumlarda sizinle sohbet etmeyi çok seviyorum. İnteraktif bir platformdaymışım gibi hissettiriyor ve hoşuma gidiyor gerçekten. Eğer siz de bundan hoşlanıyorsanız yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım haftaya cumartesi yine buralarda olursunuz ve videomu izlersiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.